Evet arkadaşlar, aracımız iki bin yedi model Toyota Corolla. Aracımızda H G S kayıtlarında kilometresi orijinal gözüküyor. Fakat iki bin on ikiden öncesini göremiyoruz. iki bin on iki öncesine müşterimize şu, e, sıyırma yerlerini gördükten sonra dedi ki abi bu araba taksi çıkması olabilir. İmkanı yok. E, uzun yıllardır bir abimiz biniyor bu arabaya. Araba, e, gördüğünüz gibi gayet temiz her yeri. Hiç taksi çıkması gibi durmuyor. Motor içi aynı keza. Tespitlerimiz sonucunda taksi çıkması olduğunu ispatladık. İstanbul'da üç sene boyunca taksi olarak çalışmış araç. Müşterimiz de burada. Abicim iyi günler.
İyi günler, merhabalar herkese.
Size yorumlarını kendi isteğiyle anlatmak istedi bize. Ee, videoya çek dedi. Dinliyoruz abimizi.
Arkadaşlar, araba alırken orada da yazıyor, kişiye güven aracın test edilmesine engel değildir diyor. Volkan kardeşim çok güzel belirtmiş. Kişiye güvenimiz sonsuzdu. Aracı olan arkadaşımızı da çok iyi tanırız. Ona da güvenimiz sonsuz. Fakat e, e, onlar da onların da bilgisi yok şu anki düştüğümüz durumdan.
Onun da haberi yok. O da kandırılmış.
Volkan kardeşime geldik. Sağ olsun olayı çözdü. İğne ucu kadar sarı bir boya gördü ve onun üstünden yürüdük. Geçmişini sorgulattık. Plakada ticari plaka çıktı. Araç hiç kendini göstermiyor. Çok düzgün, çok temiz fakat iyi yapılmış. Ticari plaka çıktığından dolayı
Aynen öyle. Şöyle izninle abi bu tarafı da göstereyim, görsünler.
ticari plaka çıktığından dolayı bize e, bu konuda ayıktırdı. Volkan kardeşim sağ olsun, biz de aracı almaktan vazgeçiyoruz. Herkese e, aracı almadan önce mutlaka eksper eksper yapılmalı.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol abi.
Volkan kardeşim gibi.